Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Fransa'nın meşhur bir pastası Forêt Noire, yani Türkçesi Kara Orman pastası oluyor. Ben bugün biraz daha modern, daha günümüze uygun tarifini paylaşmak istedim. Çünkü malum günümüzde artık herkes çikolatalı pasta hayranı diyebilirim. Ben de biraz biraz fark atmak istedim ve inanılmaz bir sonuç çıktı ortaya. Kime bu pastamı tad-, tattırdıysam herkes lezzetine hayran kaldı. O yüzden sizler de kesinlikle denemelisiniz diyorum ve tarifime geçmek istiyorum. İlk önce pandispas-, pandispanyamızı yapmakla başlayacağız. Ben bir gece öncesinden pişirdim. Sizlere de tavsiyem bu şekilde. Böylelikle kekimiz kendini güzelce çekmiş olacak ve dilimlerken zorluk çekmeyiz. yirmi dört santim kelepçeli kalıp kullanıyorum. İlk önce yumuşak tereyağı ile her yerini yağlıyorum. Bu çok önemli bir püf noktası. Böylelikle kekimiz yapışmayacak arkadaşlar. Güzelce yağladıktan sonra un serpip sallayarak her yerine eşit bir şekilde unun bulaşmasını sağlıyorum. Ve fazla ununu döküyorum ve kalıbımız hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde artık kekimiz kesinlikle kap-, e, yapışmayacak. beş adet yumurtam var. Sarılarını ve beyazlarını ayırıyorum. Bu arada fırınımı da yüz altmış beş dereceye açtım, ısınıyor. beş adet yumurtanın akını ve sarısını ayırdıktan sonra ölçülü vermek istiyorum sizlere tarifi. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, yani yüz elli gram kullandık. Daha sonra un miktarı da toplamda yüz elli. Yani tam bu kullandığım bardaklarla tam, e, dolu halde bir su bardağı oluyor arkadaşlar. Ama ben sizlere gram olarak göstermek istediğim için ilk etapta yüz otuz, yüz yirmi, daha sonra diğer bardakta da çok az miktarda var zaten, otuz gram var. Yani toplamda yüz elli gram. Bu da tam bu bardağın dolu haline eşdeğer arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker, bir su bardağı net dolu bir şekilde un. Bu şekilde arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. Detaylı tarifi malzeme, e, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Kuru malzemelerimi ilk etapta eliyorum. Bu şekilde hazır olacak. Çünkü, e, kuru malzemeleri, unları vesaire yavaş yavaş ekleyeceğiz. Şimdi ilk önce yumurta beyazlarımı çırpmakla başlayacağım. Bunun için de şekerimi ve vanilya şekerimi çırptıkça ilave edeceğim. Yani azar azar parlak, pürüzsüz bir kıvam, katı bir kıvam oluncaya kadar çırpıyorum mikser, mikserin yüksek devriyle. Parlak bir görüntü olması çok önemli arkadaşlar.
Yani şekerler içerisinde erimiş olacak. Bu işlem en az beş dakika sürebilir. beş on dakika arası. Bu mikserinizin gücüne de bağlı biraz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam oldu ve parlak. Gördüğünüz gibi hatta elinizle dokunabilirsiniz. Şekerleri hissetmeyeceksiniz. Yani erimiş oluyor. Daha sonra sarıları teker teker çırparak ilave ediyoruz. Her eklediğimizde bir on saniye kadar çırpıyoruz ki karışıma güzel karışsın yumurta sarıları. Hepsini ekledikten sonra karışımım hazır artık. Gördüğünüz gibi köpük köpük bir kıvamı var. Harika. Şimdi unlu karışımımı bir kaşıkla azar azar her seferinde karıştırdıkça ilave edeceğim. Hepsini birden dökmüyorum ki yumurtanın havasını söndürmeyelim. Güzelce karıştırdıktan sonra kalıbıma dökeceğim. Yavaş yavaş ilave ettiğim için gördüğünüz gibi köpük köpük kıvamını asla kaybetmedi kek harcım. Ve bu işlemi yaparken kesinlikle mikser kullanmıyoruz arkadaşlar. Yoksa yumurtaların havası gider ve istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Bu kıvamda olmalı kek harcımız. Şimdi hazırlamış olduğum kalıbıma döküyorum ve spatula ile üzerini biraz düzlüyorum. Daha sonra kelepçeli kalıbımı birkaç kez masama vuruyorum ki pişince kekim düzgün bir şekilde, düz bir şekilde kabararak pişsin. Ve yüz altmış beş derece ısıttığım fırına veriyorum. Ve dikkatli olun, hızlı pişiyor biraz normal keke nazaran. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti ama süreye takılmayın. Benim yapıda, yapacağım şekilde kesinlikle pişme testi uygulayın fırından çıkartmadan önce. Yani kabardı, pişmiştir diyerek çıkartmayın. Bazen birkaç dakika daha gerekebiliyor pişme, tam pişmesi için. Bu şekilde temiz olduğunu kontrol ettikten sonra fırından çıkartabilirsiniz. Ben sıcakken ters çeviriyorum arkadaşlar. Temiz bir bezin üzerine. Akşamdan yaptığım için görüntü biraz karanlık duruyor, kusura bakmayın. Kekimi dediğim gibi ben akşamdan yapmıştım. Tabii ki siz dilerseniz aynı günde yapabilirsiniz. Yani sadece daha güzel sonuç alırsınız akşamdan yaparsanız. Yağlayıp unladığımız için gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma yok. Ve kekimiz inanılmaz yumuşak, böyle süngerimsi bir dokusu var. Çok güzel. Şimdi ilk etapta soğuması için üzerine bir bez kapatıyorum. Sıcaklığının bu şekilde gitmesini bekliyorum ilk olarak. Daha sonra soğuduktan sonra bir streç filme sarıyorum kekimi ve bir gece bu şekilde normal oda ısısında bekletiyorum kekimi.
Aynen bu şekilde. Şimdi ertesi gün artık pastamı yapmaya başladım. Ee, kremasını hazırlayacağız. iki paket sıvı krema, bir paket mascarpone yani iki yüz elli gram, üç paket vanilya şekeri, iki paket krema sertleştirici. Bunu bulamayanlar arkadaşlar bir paket toz krem şanti de kullanabilir. Mascarpone peyniri yerine de tuzsuz krem peynir kullanabilirsiniz ve üç yemek kaşığı pudra şekerine ihtiyacımız var. Krema ve mascarpone kesinlikle çok soğuk olmalı arkadaşlar. Yoksa dilediğiniz katılıkta çırpamazsınız. Ve mascarpone'u eklerken dibindeki o suyu eklemiyoruz. Bakın şimdi göstereceğim sizlere. Bu çok önemli. Bazen daha fazla olabiliyor su dibinde. O yüzden o suyu asla eklemeyin. Vanilya şekeri, krema sertleştirici ve pudra şekerini de ekleyip güzelce katılaşana kadar çırpacağım. Bu krema lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Her şekle giriyor. Biraz katı bir krema olduğu için ve lezzeti harika. Çırpma kabıma bir kapak koydum. Çünkü malum krema her yere sıçrıyor ilk başta sıvı olduğu için. Katılaşmaya başlayınca kapağını çıkarttım daha rahat çırpmak için ve kıvamını daha net görebilmek için. Artık gözle görünür şekilde katılaştığı görünüyor gördüğünüz gibi. Kremamız da hazır. İnanın bu pasta çok kolay arkadaşlar. Biraz video uzun sürdü ama her aşamasını sizlere göstermek istedim. O yüzden biraz uzun sürdü. Kremamızın kıvamı bu şekilde. Kekim de bir gece güzelce dinlendi. Şimdi streçinden çıkartıp üç kata keseceğim. Tırtıklı bir ekmek bıçağıyla. Yumuşacık kekimiz. Kekimi çevirerek kesiyorum ben. Bu şekilde düz kestiğimden emin oluyorum. Bu şekilde içerisi de göz göz. Bu demek oluyor ki kekimiz güzel olmuş. Göz göz olması buna işarettir. Evet, kekimi üç dilime ayırdım. Şimdi ben aralarına vişne kullanacağım. Konserve kullanacağım ben. Suyunu da kekimi ıslatmak için kullanacağım arkadaşlar. Ama siz vişne suyu da kullanabilirsiniz tabii ki ayrıyetten. Ben suyunu kullanma, değerlendirmek istedim. Vişnelerimi biraz süzüyorum. Kekimin üst tabanını alta gelecek şekilde ilk katımı koyuyorum. Daha sonra fırçayla e, vişne suyundan her yerini ıslatıyorum.
Islanmamış yeri kalmaması lazım. Ve kremamdan koyuyorum. Araları bol kremalı olmalı arkadaşlar. Çünkü lezzetini veren o. Daha sonra kremanın üzerine süzmüş olduğum vişneleri koyacağım. Vişneler çekirdeksiz bu arada. Çekirdeksiz olmalı olanları almanızı tercih ederim. Tavsiye ederim daha doğrusu. Daha sonra ikinci katımı koyuyorum. Yine ıslatıyorum. Krema koyuyorum ve yine vişne. Ve en son katımı da koyduktan sonra elimle biraz bastırıyorum düz bir zemin olması için. Vişne suyumla ıslatıyorum kekimi. Ve ilk olarak kremamla bu kenarda açık kalan yerlerini spatula ile kapatıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü delikli böyle açık aralar var. İlk önce onları kapatıyorum ki pastam pürüzsüz bir görünüme sahip olsun. Daha sonra spatula ile düzeltiyorum her yerini. Bu arada artık Fransızca kanalımı da aktifleştirmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Çünkü kanalım daha henüz çok aşırı çok yeni, çok küçük daha. O yüzden oraya da videoyu yükledikçe linkini paylaşacağım. Sizlerden ricam en azından bir tıklamanız, abone olmanız, Fransızca da olsa küçük bir yorum da bıraksanız ben sizlerin olduğunu bilerek çok memnun olurum okudukça. Şimdi geçelim çikolatalı sosumuzu yapmaya. Yarım su bardağı krema kullanacağım. Bu da yüz gram oluyor. Daha sonra yüz gram bitter çikolata kullanıyorum ve bir yemek kaşığı kahvaltıda tükettiğimiz çikolata, markası önemli değil. Ocakta karıştırarak kısık ateşte erimesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Çünkü pastamızın üzerine dökeceğimiz için krem şantiyi eritmemesi lazım. Sıcaklığının gitmiş olması önemli yani. Ve şimdi bir e, sıkma poşetine ilk sıcaklığı gitmiş olan çikolatamı döküyorum, birazını. Hepsini değil. Bu şekilde ucunu da hafif kesiyorum makasla. Ve kenarlardan ilk etapta böyle biraz akıtıyorum. Dökülmüş efekti vermek için aslında. Ve net olmayan yerlere tekrar geçiyorum. Daha sonra kalan çikolatamla üzerini kaplıyorum.
Lezzeti harika bir pasta oldu gerçekten. Kesinlikle deneyin. Pasta yapmayı çok seviyorum ben. Sizler nasıl, ne seviyorsunuz bilmiyorum ama özellikle hamur işi ve pasta yapın deyin bana, tüm gün yapabilirim yani. Şimdi üzerine desen vermek için biraz kahvaltıda sürülen çikolata ve beyaz çikolata kullandım. Rengi daha açık oluyor kahvaltıda tükettiğimiz çikolata gördüğünüz gibi. Şimdi e, gelişi güzel biraz böyle çizgiler yaptım. Daha sonra yan tarafına hemen böyle bitişik beyaz çikolatayla çizgiler yaptım. Ve şimdi tüm görselliğini katan küçücük bir kürdan. Evet, gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya böyle kürdanımı gezdiriyorum ve o harika deseni çıkıyor ortaya. Ben bu görüntüyü çok beğendim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu konu hakkında, bu desen hakkında gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Beğendiniz mi? Yani gerçekten fikirlerinizi okumak bana büyük keyif veriyor. Evet, pastam hazır. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben biraz daha görsellik katmak istedim açıkçası. Ama bu haliyle bile harika oldu diye düşünüyorum. Üzerine e, vişne şekerlemeleri var burada. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bunu da belirtebilirsiniz. Kalan kremamdan artmıştı. E, üzerlerine böyle biraz sıkıyorum. Kalan kremamı hem değerlendirmiş oluyorum hem görselliğine biraz daha görsellik katmış olduk. Evet, bu şekilde. Daha sonra o vişne şekerlemelerini üzerine koyuyorum. Ve pastam bitmiş oluyor. Gayet kolay. Videonun uzunluğuna kesinlikle aldanmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir teknik zorluğu yok. Herkesin yapabileceği türden bir tarif bence. Mutlaka deneyin. Şimdi pastamı buzdolabına kaldırdım. En az iki üç saatliğine, mümkünse bir gece daha da güzel olur. Daha sonra dilimliyorum. Her kestikten sonra bıçağımızı bir peçeteyle silelim. Böylelikle temiz bir görüntü olmuş olur her dilimde. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lezzetini tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Vişne, krema, kakaolu kek, üzeri çikolatalı. Müthiş bir sonuç çıktı ortaya. Kesinlikle yani mutlaka denemeniz gereken bir tarif diye düşünüyorum. Umarım bu tarifimi beğenerek izlemişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.